Armağan.
Ya hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Sordum sana, bana her şeyi anlat dedim, aramızda sır kalmasın dedim.
Mecburdum.
Değildin, hala beni aptal yerine koyuyorsun.
Armağan söyleyemedim, anlıyor musun? Benden nefret etmenden korktum.
Ediyorum. Başardın. Senden nefret ediyorum.
Ne?
Ya insan çocukları nasıl ortada bırakır? Senin hiç mi vicdanın sızlamadı?
Armağan ben onları istemiyordum. Ben o adamla zorla evlendirildim. Ben senin babana aşıktım, anlıyor musun?
Ya çocuktu onlar, çocuk, çocuk, küçük, masum çocuklardı ya. Senin yüzünden babam ölmüş. Gülcemal kadar senin de payın var babamın ölümünde.
Armağan yapma, ne olur benden vazgeçme. Bak ben sensiz yaşayamam.
Ya sen gayet iyi yaşayabiliyormuşsun çocuklarından uzakta, onu gördük.
Nereye gideceksin? O adamın evine mi döneceksin yoksa? Ay beni affetmiyorsun, onu mu affedeceksin?
Ya sen hala Gülcemal'le olan savaşını kazanma derdinde misin? Gitmeyeceğim Gülcemal'in evine falan. Niye biliyor musun? Sizin birbirinizden hiçbir farkınız yok. İkinizin de gözünü nefret bürümüş. Hepinizden uzak bir yere gideceğim. Adınızı bile duymayacağım bir yere. Ve sakın, sakın beni bir daha arama. Beni bu eve tıksan da, hapsetsen de, Londralara göndersen de bitti. Bitti. Benim senin gibi bir annem yok.
Hayır. Hayır. Armağan. Armağan yapma. Armağan.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Hayır, belki Armağan evde kalmayı seçecek. Annesini dinlemeyi seçecek.
Ben Armağan'ı azıcık tanıyorsam o evde 5 dakika bile durmaz. Kardeşimi alacağım ondan. Mutlaka.
Neden? Çok mu seviyorsun kardeşini?
Evet seviyorum. Kardeşim o benim.
Gülcemal, biz böyle konuşmamıştık ama. Kardeşin az önce içeride paramparça oldu. Dünyası başına yıkıldı. Eğer gerçekten seviyor olsaydın kardeşini, ona asla böyle bir şey yaşatmazdın.
Ne diyorsun sen ya? Ben sana annemle ilgili her şeyi anlatmadım mı?
Tek düşündüğün şey annen. Annenden başka hiçbir şey düşünmüyorsun. Annenden intikam almak, annenin canını acıtmak, annene bedel ödetmek. Ama bunları yaparken Armağan'ı sen bir an bile düşünmedin. Nefret bürümüş gözünü, farkında değil misin? Bugün bir kez daha anladım Zafer Hanım'ın oğlu olduğunu. Çünkü ona benziyorsun. Çünkü bir farkın yok.
Dur dur. Aç kapıyı.
Armağan. Abicim çok üzgünüm. Ama telafi edeceğim. Evim kapım sonuna kadar açık. Başımın üstünde yerim var.
Babamın katilinin evinde işim yok benim. Gidebiliriz.
Armağan, bak izin ver bana. Derdimi anlatayım, sonra ne yapmak istiyorsan onu yap.
Ben senin neyini dinleyeceğim? Bu sabah bana yaşattığın şeyi asla unutmayacağım. Babamı öldürmüştün ya. Sen bu sabah benim içimdeki anneyi de öldürdün. Bir daha sakın yoluma çıkma. Gidelim.
Armağan dur, ben de geliyorum.
Ara şu Gülcemal'i.
Babacığım Deva'yı aradık ya sabah geliyorum dedi. Şimdi tekrar arayıp gelmeyelim kızı.
Ah tamam o zaman. Hanımefendi gerilmesinler. Ben burada kalpten öleyim ama Deva Hanım gerilmesin güzel.
Baba hayır, ben öyle bir şey demek istemedim.
Hele bir gelsin ben ona soracağım. Bir çift lafım var ona.
Ya kızın ne suçu var? Kız kendisi mi kaçtı? Gülcemal geldi kaçırdı.
Ah ben kızımı tanımıyorum çünkü. Ben onun gözünde gördüm. O eşkıyaya nasıl baktığını gördüm. Adam gelip evden kızımı kaçırıyor. Kızım da bir şey yapmayın ben iyiyim geliyorum diyor.
Babacığım tamam otur sen hadi sakin ol biraz. Gelir yani. Heh.
Babacığım.
Kızım neredesin sen?
Aa. Armağan?
Bu nereden çıktı şimdi? Biriyle gittin diğeriyle mi döndün? Ben kafayı yiyeceğim artık ya.
Babacığım. Armağan annesiyle olan bütün gerçekleri öğrendi. Gidecek başka bir yeri de yok. O yüzden bizle kalabileceğini söyledim.
İbrahim amca kusura bakmayın. Ben kendime kalacak başka bir yer bulurum.
Allah'ım sen bana sabır ver. Zafer Hanım'ın oğullarını kapıdan koparamıyoruz bir türlü.
Tamam, tatsızlık çıkmasın. Ben gidiyorum.
Hayır Armağan. Hayır babam sabahtan beri sinirli şu an o yüzden böyle yapıyor. Yoksa seni çok seviyor biliyorsun değil mi babacığım?
Yani anlıyorum. Evet ama annemin yaptıklarından sonra beni burada istememekte haklı.
Onları yapan kişi annen. Sen değilsin. O yüzden sen şimdi burada bizimle birlikte kalıyorsun. Tamam mı?
Bence de. Siz açsınızdır ben size bir şeyler hazırlayayım.
Gel.
Nasıl durum peki şu an?
Durumu iyi. Dil altı verdikten sonra tansiyon normale döndü.
İyi de uzun zamandır böyle hareketsiz yatıyor. Ya bir hastaneye falan mı götürseydik?
Endişe etmeyin. Geldiğimiz zaman hasta sinir krizi geçiriyordu. Bir takım ağrı kesiciler yapmak zorunda kaldık. Muhtemelen uzun saatler bu şekilde uyur.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim. Tamam.
Armağan.
Zafer Hanım.
Armağan.
İyi misiniz?
Armağan.
Sakin, sakin.
Armağan nereden?
Yapmayın. Zafer Hanım, Zafer Hanım, Zafer Hanım.
Armağan.
Sakin, sakin, sakin. Tamam, sakin, sakin, sakin.
Armağan gitti, Armağan gitti Emrullah. Emrullah. Onun yüzünden gitti Emrullah. İçim yanıyor. Onun yüzünden gitti. Onun yüzünden. Oh. Oh. Ödeteceğim ona. Ödeteceğim ona. Emrullah.
Buyurun Zafer Hanım.
Gülcemal'in sağ bıraktığı adamlar var ya.
Evet.
Onları bul getir bana.
Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.